Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz diyor ki, ben prensip edindim, her gün bir saatimi Kur'an-ı Kerim'e ayıracağım dedim. Şimdi önümde iki seçenek var. Ya her gün bu bir saati Kur'an okuyarak geçireceğim veya yani hatim yapacağım veya bir sure ezberleyeceğim mesela her gün Bakara suresinden biraz ezberleyeceğim. Bir zaman sonra Bakara suresini ezberlemiş olacağım. Uzun zamanda belki hafız olurum. Hangisini tavsiye edersiniz diyor. Baştan hatim mi indireyim her gün bir saat okuyarak, o bir saati ezber yapmaya mı değerlendireyim? Buna deriz ki ikisi de Kur'an'dır. Hangisi sana Kur'an'la beraber olma şuuru ve heyecanı veriyorsa onu yap. Hatim bunu veriyorsa hatim yap. Ezberleyince daha yakın Kur'an'a, daha heyecanlı kendini hissediyorsun Kur'an'a karşı, o zaman ezber yap deriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.